Merhaba arkadaşlar, Nefis Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates keki yapacağız. Öncelikle kabımıza üç yumurtamızı aldık. Şöyle güzelce çırpacağız. Güzelce karıştırdık. Üzerine bir bardak kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ardından bir bardak da yoğurt ekliyoruz. Bunları da güzelce çırpacağız arkadaşlar. Ardından biraz peynir ekliyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle buraya baharatlarımızı hazırladık. Bir kaşık kadar kırmızı biber, bir kaşık kadar tuz, bir kaşık kadar da karabiber. Onları da güzelce karıştıracağız. Arkadaşlar küçük küçük doğranmış dört adet patates ekledik. Şöyle bir adet soğanımızı ekliyoruz. Biraz da maydanoz ekledik göz kararı. Tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar son olarak kabartma tozumuzu döküyoruz. Ardından iki bardak unumuzu da döküyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Üzerine yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabımızın üzerine harcımızı böyle dökeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde yüz seksen derecede kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Önceden ısıtılmış fırında. Arkadaşlar fırınımızdan çıkardık. Üstü çok güzel kızardı gördüğünüz gibi. Yarım saat kadar dinlendirip servise hazır olacak. Arkadaşlar son hali bu şekilde oldu. Çıtır çıtır kızardı üstü. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.